Merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım bu pandemi sürecinde can sıkıcı olaylarla karşılaşmamıştırsınız. Kendinize iyi bakın, morallerinizi yüksek tutun. Bugünler geçecek diyoruz inşallah. Avrupa'da hala yasaklar devam ediyor. Küçük böyle birkaç e, düğünler çekiyoruz ama yani tadı tuzu yok. <laughs> Sağlık olsun, ne yapalım. YouTube dükkanıma hepiniz hoş geldiniz bu arada. Nasıl ama YouTube dükkanı. <laughs> Evet, bugün e, güzel bir davete gideceğiz. Devamlı malzeme aldığım e, bir firma Almanya'da. Canon'un yeni çıkan R beş serisinin lansmanını yapıyor bugün. Bizi de davet ettiler. Bakalım neler var. Hep birlikte izliyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz e, burası arkadaşlar benim devamlı e, malzeme aldığım yer. Aachen'de. Vallahi çok sağ olsunlar. Gerçekten yıllardır e, her konuda yardımcı oluyorlar bana. Bazen param olmuyor. <laughs> Alıp gidiyorum vallahi, bu devirde baba oğula yapmaz bunu. Evet. Şu tarafta da e, Canon'un lansmanı var. Şimdi oraya doğru gidelim bakalım. Neler var hep birlikte izliyoruz. Bonjour tout le monde. Bonjour. Hello my friend.
Hello.
Good?
Yeah, good. And you?
Yes. Önce biraz kameralarla <laughs> öpüşeyim, koklaşayım. Ondan sonra tanıtımına geçeceğim. Arkadaşlar elimde tuttuğum lens Canon'un yeni versiyonları, yeni jenerasyon. Hayvan gibi bir şey. <laughs> yirmi sekiz yetmiş. yirmi sekiz yetmiş lensi. Vallahi çok büyük.
Evet arkadaşlar, e, makineyi inceledim. E, gerçekten harika. Arkadaşlar makinenin e, burası body grip'i. E, isterseniz şu şekilde tek pille de çalışıyor. Burada iki tane kart girişi var. Bir tanesi S D kartı şurası. Diğerisi yeni çıkan e, kartlar var. Biraz pahalı ama onlardan var. Onlardan takılıyor. Burada yine mikrofon girişi ve e, kulaklık çıkışı var. Harici flash bağlantısı. Burada da mikro H D M I çıkışı ve U S B C bağlantısı var. Açma kapama düğmesini şu şekilde yapmışlar. Üstünde bir tane dijital göstergesi var burada. Joystick bölümü var burada. Joystick tuşu. Ekran bu şekilde açılıp bu şekilde döndürüp bu şekilde kapatabiliyorsunuz.